TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz efendim. Herkese selamlar. Evet, bugünkü ana temamızda biraz Borsa İstanbul'da yabancı iştahı artıyor mu dedik. Özellikle yeni yıla başladığımızda tema olarak son çeyrekte Borsa İstanbul'a gelen yabancı yatırımcı ilgisi daha da artacak mı bu yıl? Ve biliyoruz ki biraz daha yerli yatırımcı sayısına MKK verilerine göre bir düşüş var. Biraz daha yerli yatırımcı Borsa İstanbul'da ağırlığını düşürürken yabancı yatırımcı şu an son günlerde arttırıyor gibi ama bu trend devam edecek mi ve bunun da Borsa İstanbul üzerindeki etkisi nasıl olacak? Bunları konuşacağız, değerlendireceğiz. Gündemimiz yoğun. Yarın çünkü New York'ta Merkez Bankası'nın yatırımcı günleri toplantısı olacak. Sayın Mehmet Şimşek de çevrimiçi olarak bir sunum gerçekleştirecek ve hakikaten dünyanın en büyük varlık yönetim şirketleri de orada olacak ve bu sunumu dinleyecekler. Tabii bunun sonrasında TL'ye olan güven yeniden inşa edilecek mi ve Türk varlıklarına yeniden ve güçlü bir akım olacak mı? Tabii belki de artık bunu konuşup tartışmak lazım Ezgi. Çünkü 3 yıldır, hatta belki biraz daha geriye gidersek 2018 yılından beri düşen bir yabancı takası var. Evet, nette bir para girişiyle geçtiğimiz yılı kapattık ama hani 5 yıllık çıkan paraya baktığımızda henüz giren para çok daha minimal tutarlar. Ama 2024 ana temamızda yabancı girişi olacak mı? Tabii bu giriş olacaksa biraz daha tahvil tarafı mı, hisse tarafını mı tercih edecek? İkinci aşaması da bu kısım sanıyorum.
Evet, öyle görünüyor. Bir de burada hani seçimle ilgili önemli bir aşama var. Şimdi yabancı ilgisi aslında 9 haftadır devam ediyor. İşte Merkez Bankası'nın yayınladığı rakamlara baktığımızda son 9 haftada toplam yabancı girişi 3,5 milyar dolar. Bu hisse artı işte DİPS tarafı, tahviller tarafında. Bunun 1,9 milyar dolarlık kısmı hisseye gelmiş. Son haftada da halen giriş vardı. Hani bu dönemde gelişmekte olan ülkelere de giriş var aslında. Hani biz de bundan tabii ki olumlu etkileniyoruz. Son zamanlarda hani birkaç büyük kurumun, yani büyük yabancı kurumun burada hisse alımı veya hatta tahvil alımı yaptığına dair haberler de çıkmıştı. Onun dışında işte bankalarla alakalı bir takım olumlu raporlarla beraber özellikle banka hisseleri iyi hareket etti son dönemde. Burada ama hani şimdi tabii ki Perşembe günkü toplantıdan çıkacak sonuçlar, hani sonuç demeyelim de o toplantıda nasıl bir izlenim bıraktı ekonomi yönetimi, oradaki yabancıların görüşleri neydi? Onlar takip edilecek. Moody's'in Cuma günkü değerlendirmesi var. Burada hani en kötü ihtimalle not görünümünü yükseltir diye bekliyor piyasa. Belki orada hani not artışı olursa düşünülenden daha olumlu bir etkiye sebep olabilir. Ama burada başta da dediğim gibi hani bir seçim dönemi, seçim dönemine artık girilmiş görünüyor. Hani adaylar yavaş yavaş açıklanıyor. Bu dönemde biraz da işte piyasada likidite bolluğu olduğuna dair verileri takip ediyoruz. Hani mevduat faizleri ilk başta Aralık sonunda çok yükselmişti. Ama şimdi biraz daha gerilediğini görüyoruz. Likidite bolluğu da var. Hani şeyden de bahsetmek lazım belki. Burada enflasyon rakamları aslında hani Aralık ayı enflasyon rakamlarına baktığımızda Kasım ayında enflasyon eğilimlerinde bir iyileşme vardı ama Aralık'ta bunun bozulduğu görülüyor. Ocağa geldiğimizde %50'lik asgari ücret artışı var, ÖTV artışları var ve çeşitli fiyat ayarlamaları var. Burada yine Ocak enflasyonunun yüksek olabileceği bekleniyor. Bütün bunlar acaba hani Merkez Bankası ilk başta düşünülenden biraz daha sıkı para politikasına gitmek durumunda kalır mı? Muhtemelen belki de bu seçim sonrası, hani seçim öncesinde belki hani 45'te bırakacak. Ocak ayında yine bir 250 baz puan artışla 45'e çıkıp orada kalması bekleniyor. Ama sonrasında acaba ek sıkılaştırma önlemleri de olur mu? Bunlar takip edilecek aslında. Hani sonuçta bir şekilde mevduat faizlerinde daha yukarıya yönlü bir hareket görürsek bu yine borsa için olumsuz olur. Yani şöyle söyleyelim, yerlinin çıkışını bir miktar yabancı karşılıyor gibi olur. Kısa vadede yabancı ilgisi muhtemelen devam edecek ama hani daha büyük miktarlarda herhalde seçim sonrasında hani uygulanan ekonomi politikalarına ne kadar bağlı kalınıyor, enflasyon ne kadar kontrol altında, hani onlara bakarak biraz daha hani yabancı girişi muhtemelen seçim sonrasında hızlanır gibi görünüyor.
Peki şimdi burada tabii giriş de sınırlı olduğu için senin dediğin gibi sektörel dağılım da olmuyor. Yani burada genele yayılan bir para girişinden bahsedemiyoruz. Doğal olarak evet, endeks burada bir düşüş trendine girdi ve aynı zamanda ya da bir geri çekilme, düzeltme hareketi yaşadı ama bazı hisselerde çok sert kayıplar var. Bazı hisselere baktığımızda tarih zirvelerine bile yakın. Şimdi piyasada genel bir kabul var. Geçmiş dönemden yabancı yatırımcı zamanlarını hatırladığımız için işte yabancı yatırımcı likit hisseleri, şirketleri tercih eder. İşte en çok işte bankalara, holdinglere gelir. Zaten onlar ucuz diye bir kanı oluştu. Ve nitekim evet, bankacılık tarafında bir rally görüyoruz ama yatırımcılardan da şöyle sorular geliyor. Ya yabancı tamam bankalara giriyor, bankalarda ciddi bir yükseliş var ama aynı yükseliş neden holdinglere yansımıyor diye. Bunu nasıl açıklayabiliriz Ezgi? Yani bu aynı zamanda holdingler için de bir iskonto, bir potansiyel yaratıyor mu sana göre?
Evet, yaratıyor. Yani bizim burada Koç Holding beğendiğimiz holdinglerden biriydi. Aslında yani hani şu an sadece Koç Holding'e tavsiye veriyoruz. Sabancı Holding'i zaten hani araştırma kapsamımıza dahil edemiyoruz, tavsiye veremiyoruz ama hani bir yandan Doğan Holding'i de takip ediyoruz aslında. Genel olarak aslında bütün holdingler iskontolu işlem görüyor. Burada hani bankalardan niye daha geride kalmış olabilir? Belki yakın zamanda biraz daha işte bankalarla ilgili bankadaki hareketi destekleyici yabancı aracı kurumlardan raporlar gelmişti. Onların etkisi olabilir. Biraz holdinglerin aslında hani sanayiye olan hani sanayi iştiraklerinin artan faiz ortamından olumsuz etkilenebileceğine dair endişeler olmuş olabilir. Hani birçok holding ihracatçı burada. İhracatçıların kurda beklenen reel değerlenmeden olumsuz etkileneceğine dair beklentiler olabilir. Bu nedenle biraz geride kalmış olabilirler ama sonuç olarak burada yabancı geldiğinde hani iskonto teması üzerinde duracaktır diye düşünüyorum. Hani ne iskontolu burada? Holdingler iskontolu ve çeşitli sektörlere dağılmış bir şey var aslında. Hani riski de dağıtmış bir yapısı var holdingin genel olarak. O nedenle tercih edilebilecek hisseler olmaya devam edecek bence holdingler.
Bir de tabii Koç Holding özelinde bu Tat Gıda'nın %49 hisselerini satılıyor olması haberi ve akabinde geçtiğimiz aylarda seninle konuştuğumuz durumda da hani biliyorsun yani bu satışlar sonrası ve neticesinde işte Koç Holding farklı bir mesela sektöre yatırım yapabilir mi gibi de konuşmuştuk.
Evet.
Yani tabii burada da bir hikaye yazılabilir mi Ezgi?
Evet.
Hani farklı alan şimdi biraz daha elektrikli araçlar, hani otonom tarafına daha çok Ar-Ge olarak da şirketler yatırım yapıyor malum. Yeni bir yatırım haberi de gelirse şaşırır mıyız peki Koç Holding'ten?
Kısa vadede gelir mi? Yani hani geçtiğimiz haftalarda hatta çok yakın hani şeyin bir hastane yatırımı haberi oldu Koç Holding'de. Antalya'da bir hastane satın aldı. Burada hastanenin %80 payını toplam 110 milyon euroluk firma değeri üzerinden satın alıyor. Yani Koç Holding'in net aktif değeri içerisinde çok büyük bir paya sahip olmayacak. %1'in altında kalacak ama en azından yeni bir sektöre girilmiş olması, hani bu sektördeki büyüme fırsatlarının değerlendiriliyor olması bence olumlu. Tat Gıda satışı zaten bekleniyordu. Oradan şirkete 70 milyon dolar civarlarında bir nakit girişi olacak. Ve holdingde aslında çok yüksek miktarda nakit var şu an. Yani 850 milyon dolar gibi bir nakit var. Tabii daha önce burada batarya yatırımı bekleniyordu. Bir şekilde o hani iptal oldu. Çünkü mevcut büyüme projeksiyonları burada batarya yatırımı yapmak için henüz elverişli değil sonucuna varıldı.
Tabii başka bir yatırım olabilir ama hani yüksek faiz ortamı da var. Belki biraz daha beklenir burada bir yatırım açıklanması için. Hani faizlerin biraz daha geriye gelmesi beklenebilir yeni yatırımlarla, yani yeni büyük yatırımlarla alakalı. Ama yine belki böyle küçük satın almalar olabilir diye düşünüyorum. Bunlar da hisseye olumlu yansır diye düşünüyorum.
En azından yeni de bir hikaye olabilir. Peki Ömer Faruk, şimdi hikaye demişken yıl sonu gayrimenkul yatırım ortaklıkları için de malum biraz daha volatil geçiyor. Neden? Çünkü sürekli burada gayrimenkul yatırım ortaklık tarafına yatırım yapanlar da değerleme sonuçlarını takip ediyorlar ve birçok şirketten de almaya başladık. Peki gayrimenkul yatırım ortaklığı tarafında gelen değerleme sonuçlarına göre iskonto arttı diyebilir miyiz? Yani burada mesela 2024 yılı için ana teman ne olacak?
2024 yılı için tekrar aslında net borçluluğu düşük ve düzenli geliri olan GYO'ları ben önde tutardım. Değerleme olarak hani konut stoğu olan gayrimenkul yatırım ortaklıklarının enflasyon muhasebesinden olumlu etkilenmesi söz konusu. Daha detayları tam hakim olamadım ama ben de bir yandan çalışmaya devam ediyorum. Enflasyon muhasebesi nasıl etkiler ama incelenmesi gereken bir konu o bu geçiş sürecinde. Diğer konu da dediğim gibi yani 2024 yılı içerisinde elinde çok değerli gayrimenkulleri olup da hani bunları elden çıkaramayacak bir GYO profilindense daha çok ofis ve ticari ünitelerden düzenli kira geliri olan ve net borçluluk seviyesi de kontrol edebileceği düzeyde, EBITDA'sının altında mümkünse bir GYO şirketini elinde tutmayı tercih ederdim. Genel olarak bu şekilde izlenimde.
Peki diğer taraftan şimdi ben de bir yandan bakıyorum bugün endekste biraz Ereğli rüzgarı esiyor yeniden, %5'e yakın bir yükseliş var Ereğli tarafında. Şimdiye kadar konuşurken genelde hani Kardemir D'yi Ereğli'nin bir tık daha önde tuttuğundan bahsetmiştin. Hani spesifik olarak bu yükselişin devam etmesi için bir neden var mı diye sorayım ve Kardemir D'yi Ereğli'ye göre beğenmeye devam ediyor musun bu durumda hala bir karşılaştırma yapacak olursak?
Tabii. Ya orada da durum şu aslında. Bakmamız gereken pazarlar belli. Kuzey Amerika tarafını çıkaralım listeden. Avrupa, Çin, Hindistan'ı da çıkaralım. Hindistan kendi iç talebini zaten karşılıyor.
Hı hı.
Daha çok. Ya tabii ki onlarda da ihracat var ama onlarda da çelik talep de çok güçlü olduğu için söylüyorum bunu. Şimdi baktığımızda Çin tarafında yani yeni açıklanan işte ekonomik paketler, mali politikalar öncelikle tabii ki sanayi tarafını olumlu etkileyecek. Sonrasında konut sektörüne ek desteklerle o tarafı canlandırma çabaları var. Buradan gördüğüm benim çelik fiyatlarında, çelik talebinde diyelim daha doğru olur bu. Toparlanmayı asıl ilk HRC'de ardından uzunda görülecek gibi bir hava var Çin tarafında. Tabii yine karışık bir görünüm var çünkü hala yön arayışı devam ediyor piyasada fiyatlarda. Hala bu söylediğimiz toparlanmalar biz 2023 yılı başında yazdığımız strateji raporunda da bunun ikinci çeyreğinde Çin ekonomisi işte açılacak, güçlenecek ve işte fiyatlar şuralara gelecek demiştik. Şu an 2024 yılındayız. Şu anda aynı şeyi söylüyoruz. Hani o yüzden orada keskin bir gelişme görmeden iddialı konuşmayı doğru bulmuyorum. Avrupa tarafında da aynı şekilde. Şimdi Avrupa tarafında da Avrupa Merkez Bankası faiz indirimine gidecek. Sonrasında bunun ekonomiye asıl etkisini göreceğiz. Çünkü yaptığınız faiz indirimini 6 ay sonra bunun ekonomiye etkisi oldu diyelim. Şimdi sırf faiz indirildi diye alıp 6 ay o stok tutar mısınız? Bir de bu var. Hani bir yandan bunun reel sektörlere de yansıması, çelik talebini güçlendirmesi lazım ki orada da talebin toparlandığını görelim. Hani iç dinamiklerde zaten hani yassı çeliğin kullanıldığı taraflara baktığımızda bu mali politikalarla hani nasıl etkiler, o konuda da karmaşık bir sinyal görüyorum ben. Yani biz de bir iyileşme koyduk tabii ki. Yani bizim önceki hedef fiyatlarımızda da yani bu yılın işte 90-95 dolarlarda FAVÖK önümüzdeki yılda 125-130 dolarlara yakınsayacağını varsayıyorduk, tahmin ediyorduk. Yani bugün sabah çıkan hani başka raporlarda gördüğüm FAVÖK varsayımları bana biraz iyimser geldi açıkçası. Bu kadar hani emin olamıyorum hani FAVÖK tarafının yıldan yıla neredeyse iki katına çıkacak seviyeye gelmesini. Kardemir tarafında hikaye yine aynı. Yani işte kentsel dönüşüm, işte uzun çelik ihtiyacının yüksek olması. Bu uzun çelik bu uzun çelik fiyatlarını da 175 dolar bölü tonluk ek mali yükümlülükle gümrük vergisi tarafında Haziran 2024'e kadar aslında korumaya aldılar ve zaten Haziran 2024'te de muhtemelen rekabet kurumunun şeyini görürüz, yani son kararını görürüz artık uzun çelik ithalatı ile ilgili. Hani bir korumacı bir politika da var bir yandan. Bu bir tek Türkiye'de değil tabii ki. Birçok ülkede bu tür çelik sektörüne yönelik korumacı politika görmeye başladık. Ve başladığımız zaten daha önceden başladığımız ülkeler de vardı görmeye. Hani ben uzun çelik fiyatlarının ve karlılığının hala daha Değerlemeye oranla konuşuyorum tabii ki. İki şirketin değerlemesine ve çarpanlarına oranla hala daha iyi bir değer profili, risk getiri profili aslında sunuyor olduğunu düşünüyorum. Şu an hala dediğim gibi hani Kardemir benim için hala bir adım daha önde. Yaptıkları açıklamalara bakıyorum. İşte kapasite artışı düşünüyoruz, katma değerli ürünlerin payını artırmayı düşünüyoruz diyor yönetim kurulu başkanı. Bunu diyen yönetim kurulu başkanı da savunma sanayinden bildiğimiz bir isim. Bu sebeple hani bir dönüşüm hikayesi, ürün miksinde iyileşmeyle beraber kalıcı karlılık artışı görebileceğimiz bir şirket olarak değerlendiriyorum Kardemir'i. O yüzden dediğim gibi benim için, benim gördüklerim Kardemir adına daha destekleyici.
Peki bu arada Ereğli için şu anki varsayımlar altında yani daha endekse paralel bir getiri beklentisi mi var bu durumda? Çünkü bazı raporlar dediğin gibi endeks üzeri getiri potansiyeli sunduğu için şimdi burada endeks potansiyelini biraz Ezgi'ye de soracağım ama paralel mi yoksa endeks üzeri bir getiri potansiyeline ulaşır mı?
Bu biraz daha değerlendirmem gereken bir konu. Yani bugün çıkan tahminleri, varsayımları da bir değerlendirip ondan sonra söyleyebileceğim şey. Normalde evet endekse paralel getiriydi bizim beklentimiz, tavsiyemiz. Bir bakmam lazım tekrar dediğim gibi yani 2024'te ben 125-130 koydum FAVÖK tonu. Hani bunun 155'e çıkması fiyatı nereye taşıyacak? Sonrasında 155'te mi kalacak yoksa yine uzun vade ortalama 130'una geri mi dönecek? Hani ben onu bir değerlendirmem gerektiğini düşünüyorum. O yüzden şu an net bir şey söylemem doğru olmaz.
Hı hı. Peki Ezgi, endeks için bir revizyon çalışmanız var mı? Yani aşağı olabilir, yukarı olabilir. Yoksa bilançoların gelmesini mi bekleyeceksiniz?
Biz burada strateji raporunu çıkarmayı planlıyoruz bilançolar öncesinde. Orada yani genel olarak bütün şirketlerle alakalı işte yeni makro tahminler, şirketlerle ilgili 2024 beklentilerini konuşabildiğimiz, hani alabildiğimiz bilgiler çerçevesinde yaptığımız değerleme revizyonları ile beraber endeks tahminimizde değişiklik olabilir, evet.
Peki şimdi günlerdir konuşulan konu Tüpraş. Tüpraş'ı seninle burada tabii birçok defa konuştuk ve endekste de malum Türk Hava Yolları'ndan sonra ağırlığı en yüksek şirket olduğu için hani Tüpraş eşittir BIST 100 gibi oldu hakikaten. BIST 100 üzerine etkisi çok büyük. Şimdi Tüpraş bir bakım çalışması olunca tabii moraller bozuldu. Sadece moral de bozulmadı. Bunun fiyata etkisini de gördük ama ben çok da fazla aslında şikayet gördüm sosyal medyada. Ya bu ilk defa olmuyor, düzenli aralıklarla oluyorsa neden analistler bizi bu konuda uyarmadı diye yatırımcısı tarafından böyle bir varyansın da vardı ama önce senin raporlarına dönelim istersen. Yani bununla ilgili yatırımcıyı uyarmış mıydın ve daha önceden yapılan bakım çalışmaları Tüpraş'a etkisi kalıcı mı yoksa bu geri çekilmeler bir fırsat mı Tüpraş özelinde?
Hı hı.
Bununla alakalı bizim raporlarda genellikle hani bu varsayımlarımız mevcut aslında. Hani ben şöyle bir geçmişe gidip baktım bu açıklama olduktan sonra eski raporlarda ne yapmışım diye. Aralık 2022'de de mesela hani 2024 ve 2029'da planlı bakım duruşu, büyük bakım duruşunu tahminlerimize koyduğumuzu belirtmişim şeylerde, raporlarda. Ama bence hani analistler bunu belirtmiştir diye tahmin ediyorum. Bu hani bakımın çok kurumsal yatırımcıya, yabancıya ya da analistlere sürpriz olduğunu zannetmiyorum. Belki hani bireysel yatırımcının gözünden kaçmış olabilir. Bir de şirket de aslında bunun iletişimini uzun zamandır yapıyor. Yani hani çeyreklik telekonferanslarda zaten şirket bir bakım planı paylaşıyor genellikle. İşte tabii 2024'ü paylaşmadı ama 2023 bakım planını paylaşıyor. Ve o bakım planında mesela 2023'te daha önce olmayan ekstra bakımlar vardı ve bunların sebebinin de zaten hani 2024'teki büyük bakım duruşu öncesinde bir takım hazırlık bakımları diye anlatılmıştı şirket tarafından. Ve her çeyrekte bunun da güncellemesi paylaşılmıştı. O nedenle hani şirket de aslında bunun iletişimini olması gerektiği şekilde yürüttü. Ama hisse fiyatı yani benim beklediğimden daha olumsuz tepki verdi. Hani belki haberin bir olumsuz etkisi olmasını yadırgamıyorum. Tahminlere bir etkisi yok ama hani haber etkisi olarak evet olumsuz etkisi olabilirdi ama biraz fazla düştü gibi geliyor. Bu zaten analistlerin tahminlerinde var. Yani bizim 2023 ile alakalı işte 2024 ile alakalı Tüpraş'ta bir FAVÖK düşüşü beklentimiz var. Burada hem büyük bakım duruşunun etkisi var. Bunun etkisinin işte şirket 200 milyon dolar olacağını söyledi. 2023'teki bizim Tüpraş FAVÖK tahminimiz yaklaşık 3,2 milyar dolarken 2024'te 2,2 milyar dolara düşüyor FAVÖK beklentimiz. Bunun içerisinde hem bakım duruşu var hem 2024'te biraz daha ürün marjlarında bozulma bekliyoruz ki henüz o bozulmayı görmedik ama yeni kapasitelerin etkisiyle biraz daha ürün marjları aşağıya gelir varsayımımız var. Bunlar da dahil. Fakat yani bunlara rağmen Tüpraş yine çok cazip çarpanlarda işlem görüyor. Altının altında FK var sanırım 5,5'lar civarında. 3'ün altında FD FAVÖK çarpanı var. Mevcut değerleme gayet iyi halen Tüpraş'ta ve mevcut makro ortama da çok uygun. Yani hem defansif bir yapısı var bu şirketin. Geçmişe baktığımızda işte tüketim çok fazla faiz ortamlarından etkilenmiyor. Akaryakıt tüketimi çok sağlam Türkiye'de hani ve bu sene 2023'te gayet iyi geçti.
Hani Tüpraş tarafında çok güçlü bir nakit pozisyonu var. Artan faiz ortamında bundan olumlu etkilenecektir zaten şirket. Kısa vadede bir de temettü beklentisi var. Biz burada %15'lik temettü verimi bekliyoruz. Tabii şeyi de belirtmekte fayda var. Bu enflasyon muhasebesinden dolayı şirketlerin kar açıklama tarihlerinde normalden biraz daha hani uzayabilir. Şirketler 10 haftalık ek süre alabiliyor enflasyon muhasebesi.
Bu çok uzun bir süre değil mi? Değil mi? Evet.
Çok uzun. Normalde hani 2023 finansalları Mart sonunda, Mart ortasında çıkar. En son tarihi odur ama şu an 20 Mayıs'a kadar süre var. Yani hani bazı şirketlerle konuştuğumuzda o kadar beklemeyiz, 10 hafta beklemeyiz. Hani ama hani birkaç hafta sarkabilir şeklinde söylüyorlar ama hani bilemeyiz şu an tabii enflasyon muhasebesi çok uzun zamandır yapılmayan bir şey olduğu için o süreç içerisinde belki başka ertelemeler de olabilir. Bu ertelemeler temettü ödemelerini de değiştirebilir. Yani onu demek istiyorum. Hani burada temettü tarihlerini değiştirebilir. Normalde Tüpraş Mart sonunda temettü ödüyor ama hani kar açıklama gecikirse belki burada da bir gecikme olabilir tabii. Genel kurul vesaire onaylarını takiben.
Aslında burada vadeli tarafta da pozisyon açanların da dikkat etmesi gereken bir unsur o zaman Tüpraş tarafında.
Tabii. Evet.
Ama bu planlı bakım çalışması da olarak benim hedef fiyatımda bir değişime yol açmadı. Zaten raporlarımda da bundan bahsetmiştim diyorsun.
Evet.
Ama temettü noktasında uyarın çok kıymetli Ezgi. Çünkü Tüpraş'ın sonuçta vadelisi var ve temettü haberi düştükten sonra düzeltilmiş fiyatlı işlem göreceği için ciddi zarar da yazabilir long pozisyonu açan yatırımcılar. Orada biz de uyarımızı yapmış olalım. Ve son günlerde Petkim'de yeniden bir hareket görüyoruz. Hareket gördükten sonra ben de sana ısrarla soruyorum ama sen henüz değil diyorsun ve zaten o hareketin de sonra bir türlü devamı gelmiyor. Ve yeniden ben de bazı raporlar görmeye başladım. İşte Petkim'de ciddi upside'lar verenler de oldu. Ve bunun da zaten baktığımızda hem fiyat hem de hacim üzerine evet bir etkisini izledik. Peki burada son çeyrek beklentinde bir revizyon, bir iyileşme var mı Petkim tarafında?
Son çeyrekte yani üçüncü çeyreği iyiydi Petkim'in. Hani çok kötü bir dönemden sonra iyi bir üçüncü çeyrekti. Bunun sebebi de nafta alımlarında alternatif kaynaklar bulmuşlardı. Daha ucuz kaynaklar. Daha önceden Star Rafinerisi ile olan anlaşma çerçevesinde Star Rafinerisi'nden alıyordu naftayı. Üçüncü çeyrekte daha ucuz nafta bulabildikleri için biraz da stok karları sebebiyle daha iyi bir FAVÖK kaydetmişlerdi. Muhtemelen dördüncü çeyrekte de öyle olur. Yani üçüncü çeyreğe benzer ya da ondan biraz daha iyi bir FAVÖK olur.
2024'te hani 2023'e göre çok daha iyi bir yıl olmasını beklerim. Özellikle yılın ikinci yarısında burada talepte toparlanma olması lazım. Çünkü çok uzun bir zamandır çok düşük kapasite kullanımlarıyla çalışıyor piyasa. Zaten talep çok düşük. İşte stoklar birikmişti, stoklar eritiliyor. Yılın ikinci yarısında belki 2024 ikinci çeyreğinde burada talepte toparlanmayla beraber Petkim de daha iyi karlılığa ulaşabilir. Ama değerleme olarak bana şu anki seviyeler çok cazip gelmiyor açıkçası. Evet, 2024 hikayesi güzel. Yani şöyle bir diğer şirketler arasında baktığımızda 2024'te en iyi kar artışı, en iyi FAVÖK artışı gösterebilecek şirketlerden birisi. Neden? Çünkü zaten 2023'ü çok kötü geçmişti. Buradan artık toparlayacak diye bekliyor bütün piyasa. Ama değerleme olarak bana halen çok cazip gelmiyor. Yani hani mevcut riskleri düşündüğümde yani çok agresif olamıyorum Petkim tarafında.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Biz de yatırımcılar, Ezgi biliyorsun sıkça Petkim ve Tüpraş karşılaştırması yapar. Bu yıllardır hiç değişmez. O zaman bu karşılaştırmayı yapanlar için ben hala Tüpraş'ı beğenmeye devam ediyorum diyorsun. Zaten model portföyü de vardı ve ben de sana hatırlıyorum sorduğumuzda Ezgi, diğer upside'lere baktığımda daha yüksek ama Tüpraş'ta biraz daha çekimsersiniz. Hani model portföyde kalmaya devam edecek mi diye konuşmuştuk ama sonuçta yine bu bakım çalışmasını ayrı tutacak olursak çok iyi bir performansla da 2023 yılını tamamladı diyebiliriz. Endeksin çok üzerinde bir getiri sağladı. Ve sen Ak Yatırım model portföyünde de doğal olarak bu başarıyı da gördük bu arada. Ben de bir kez daha tebrik edeyim <laughs> seni ve sizleri.
Teşekkürler.
Yani o zaman bu Petkim Tüpraş karşılaştırmasında kazanan hala Tüpraş diyebilir miyiz bu durumda?
Ben halen kısa vadede Tüpraş'ı öneririm. Yani bir noktada 2024'te Petkim Tüpraş'tan daha iyi performans gösterir. Ama kısa vadede hani mevcut makro ortamda şu an Tüpraş daha iyi gibi görünüyor. Daha defansif, hani daha sağlam durabilecek gibi görünüyor. Şey tarafında da yani bizim 2024 tahminlerine de biraz daha yukarı yönlü risk varmış gibi. Çünkü şey ortamı, yani marj ortamı bir şekilde çok kuvvetli devam ediyor halen Tüpraş'ta. O nedenle ben Tüpraş'ı tercih ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ömer Faruk, çok teşekkür ediyorum sana kıymetli yorumların için. Efendim haftaya görüşmek üzere diyelim. Tabii az önce sevgili Ezgi Yılmaz'ın da dediği gibi bu raporları okumak ve takip etmek için TradeAll uygulamasını indirmeyi unutmayın. Buradan o raporlara da ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmayı yapayım. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı bir hafta olsun. Hoşça kalın.